Kavacık Köyü mağara gezintisi. Böyle yol ilerliyor. Sen istersen orada bekle. Ben girip çıkacağım. Gelecek mi? Vay. Buralar tarumar olmuş. Define aramışlar. Şuraya bak. Mağaranın içindeyiz şu anda. İleri doğru devam ediyor ilerisi. Yani şöyle yakınlaştıralım. Mağara.
Gerçekten mağaralar.
Oo. Şöyle tavan. Tam üstümüz. Şöyle. Şuraya doğru yine define aramışlar. Defineden tarumar olmuş burası. Oo. Damlalardan oluşan tuz buzları mı oluşuyor? Öyle bir şey diyorlar galiba. İsmini bilmiyorum. Oo.
Aslında
Muhteşem geniş bir mağara. Çıkışına doğru ilerliyoruz.
Ben aslında burada bayağı
Şöyle çekelim. Defineciler her tarafı tarumar etmiş. Burada kapaklar. Burası dışı. Aşağıda kazıkları alanlar görünüyor. Şuralara bak. Oo.
Çok büyük.
Muhteşem bir mağaranın girişi. Şöyle üstünde göstereyim. Şöyle geniş bir mağara.